Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. on dokuz Şubat İzmir yarışlarıyla beraberiz. Gece yarışları. Bülten abimizin yine puanları bizleri aydınlatacaktır diye düşünüyorum. Ee, ilk olarak arkadaşlar tabloya baktığımızda şu tabloya arkadaşlar Bülten abinin puanlarıdır bu. Ee, ilk ayakta yedi numaralı Gold Blue arkadaşlar şu anda A G F'de üçüncü at yüzde on üç. Yalnız Bülten abim de dört yüz altmış puanla ciddi bir favori arkadaşlar. yedi numaralı Gold Blue dört yüz altmış puanla Bülten abim de e, ufak bir misli kuponlara tek olarak önerebilirim. E, dört yüz altmış puanla Bülten abim de ilk at yedi numaralı Gold Blue. İkinci at olarak baktığımızda birkaç safkan sıralanması gerekiyor. Koşunun favorisi üç numaralı Colt Grey iki yüz seksen dört puanla ikinci at pozisyonunda. Daha sonra bir numaralı Criminal üç yüz puanla yine aynı şekilde ikinci at. iki numaralı Çatalkaya gene üç yüz puanla aynı şekilde ikinci at sıralamasında. Birbirine yakın puanlar arkadaşlar. Bunlar kafanızı karıştırmasın. İlk atımız ufak bir misli kuponlara yedi numaralı Gold Blue arkadaşlar dört yüz altmış puanla Bülten abimin tekidir. A G F'de şu anda üçüncü at. Sıralamamız bu şekilde. Daha sonra rakip bir iki üç. Daha sonra beş numaralı Kara Serseri iki yüz on iki puanla. Tek atıyorsak yedi numaralı Gold Blue dört yüz altmış puan. Rakip bir iki üç. Daha sonra beş numaralı Kara Serseri. Günün ikinci ayağına geldiğimizde yine bir Bülten abinin tekiyle baş başayız. A G F'de şu an altıncı at. altı numaralı Gürdenli Bülten abimin dört yüz puanla ilk atıdır. dört yüz puanla ilk atıdır. A G F'de sürpriz sıralamada şu anda arkadaşlar. Ee, ufak bir misli kuponlar altı numaralı Gürdenli'yi tek atabilir. Rakip olarak baktığımızda dört numaralı Demirbars iki yüz altmış iki puanla ikinci at. Daha sonra bir numaralı Atik Soylu üçüncü at sıralamamız. Son olarak yedi numaralı Özerdinç koşunun favorisi yüz elli beş puanda kalmış bizde arkadaşlar. Ee, Bülten abi de. Dediğim gibi tekrardan altı numaralı Gürdenli geçen koşu gösterdiler. yedinci oldu. A G F'de sürpriz sıralamada Bülten abi de dört yüz puanlı ilk at. Bahis oynayacaklar. Üçlü bahis, ikili bahis de değerlendirebilir bu atı sürpriz hanesinde. Ee, rakip olarak gene dediğimiz gibi dört numaralı Demirbars, daha sonra bir numaralı Atik Soylu, e, son olarak yedi numaralı Özerdinç şeklinde. Bülten abinin ufak ve misli kuponlara bir sorunun sıkıntısı yoksa altı numaralı Gürdenli dört yüz puanla ufak ve misli kuponlara tek olarak öneriyor. Rakip olarak arkadaşlar dört numaralı Demirbars iki yüz altmış iki puanla, daha sonra bir numaralı Atik Soylu yüz seksen üç puanla, daha sonra yedi numaralı Özerdinç. Puanlama sistemini bahis oynayan arkadaşlar değerlendirin. İkili, üçlü bahis ee, önerebilirim sizlere bu puan sisteminde. Ee, dediğim gibi altı numaralı Gürdenli ilk atımız.
Daha sonra yine bir Bülten abinin bankosu gelecek arkadaşlar. Bu koşuda yedi numaralı Ökehan arkadaşlar sekiz yüz puanla Bülten abinin gene ufak ve misli kuponlara tek olarak önerdiği safkandır. Rakip olarak ilk ciddi rakip, bu arada arkadaşlar Ökehan şu anda A G F'de ikinci at yüzde on altı ile sekiz yüz puanla Bülten abi de banko arkadaşlar ufak ve misli kuponlara. Daha sonra rakip olarak altı numaralı King Mango arkadaşlar yakın puanlama. sekiz yüz puan, altı yüz elli puan. Çok farklı, fazla bir fark yok. Dediğim gibi tek atanlar yedi numaralı Ökehan. Rakip olarak ilk ciddi rakip arkadaşlar altı numaralı King Mango ciddi rakiptir altı yüz elli puanla. Daha sonra arkadaşlar dört numaralı Grey, Grey Ocean beş yüz yirmi altı puanla üçüncü attır arkadaşlar. Sıralamamız bu şekilde. Ee, tek atacaklar yedi numaralı Ökehan Banko sekiz yüz puanla ciddi bir puandır bu arkadaşlar. Daha sonra altı numaralı Kings Mango en yakın en ciddi rakibi arkadaşlar. Daha sonra dört numaralı Grey Ocean sıralamamız. Ee, aşağıya doğru indiğimizde tayların yarışı arkadaşlar. Ee, tay yarışları üç yaşlı dişiler. Burada sıralamam direkt bir, üç, iki, dört şeklinde arkadaşlar. Ee, baktığımızda A G F'de bir numara yüzde elli altı, yüzde elli altı ile A G F'de birinci at. Ee, rakip olarak üç numara üç yüz elli puan bizde. A G F'de de yüzde yirmi sekiz de ikinci at şeklinde. İki at gruptan ayrılıyor arkadaşlar. Dileyen hepsi yapabilir. Dileyen biri tek atabilir. Dileyen iki at geçebilir. Ee, bizim için sakıncası yok. Yukarıda teklerimiz, bankolarımız var. Ee, ona göre sistemi ayarlayın arkadaşlar. Evet. Yine bir üç yaşlı tay yarışıdır arkadaşlar. bir numara Yıldız Tozu A G F'de yüzde kırk altı favori Özcan Yıldırım idaresinde. Rakip olarak dört numaralı Bok Döker Boz, daha sonra iki numaralı Adahan şeklinde sıralamamız var. Dediğim gibi arkadaşlar biri tek atan olur, atabilir. Rakibini yazan olabilir. Döker Bors'u dört numarayı. ikiyi yazan olabilir. olabilir. Ee, tercih sizindir arkadaşlar. Günün son ayağına, son ayağına geldiğimizde yine bir tay yarışı. E, maiden bir yarış arkadaşlar. iki numaralı Safkan koşunun favorisi ilk attır. İkinci at dokuz numaralı Zeynepçik ikinci attır arkadaşlar. Üçüncü at olarak e, yedi numaralı Öp Beni, daha sonra bir numaralı Aslan Kraliçe, daha sonra dört numaralı Hallak şeklinde maiden bir yarıştır arkadaşlar. Yukarıda teklerimiz vardı. Buraları sağlam geçersek iyi olur bizim için. Son ayaktır bu çünkü. Ee, sağlam tutarsak çok iyi olur bizim için. Tabii ki tek atacağınız at varsa tek atabilirsiniz. Tercih sizindir. Maiden yarışlara, tay yarışlara fazla karışmamaya çalışıyorum. Ee, dediğim gibi arkadaşlar yukarı doğru çektiğimde ekranı e, yedi numaralı Ökühan arkadaşlar. A G F'de ikinci at. Bülten abi sekiz yüz puan çekmiş. Ee, günün bankosudur. Ufak ve misli kuponlar tek atabilir. Rakip Kat Geçindirim. Kings Mango da yakın çıkmış arkadaşlar. Saldıracak bugün. Üçüncü atımız dört numaralı Grey Ocean şeklinde. Ee, yukarı doğru çektiğimde tabloyu tekrardan altı numaralı Gürdenli geçen bir koşu gördü arkadaşlar. Bülten abi de dört yüz puanda e, öndedir. Ufak ve misli kuponları yine tek. Rakip olarak dört numaralı Demirbars iki yüz altmış iki puanlı arkadaşlar. İkinci sırada e, rakip olma ihtimali var. Daha sonra bir numaralı Atik Söylü, daha sonra yedi numaralı Özerdin şeklinde. Günlük ayağına geldiğimizde yine bir tatlı bir sürpriz. A G F'de şu anda üçüncü at arkadaşlar. yedi numaralı Gold Blue dört yüz altmış puanla Bülten abi de ilk attır. İkinci at iki numaralı Çatalkaya, daha sonra bir numaralı Criminal, daha sonra üç numaralı Cold Grey şeklinde sıralamamız var. En son olarak dört numaralı şey beş numaralı Kara Serseri şeklinde tek atacaklar. Arkadaşlar yedi numaralı Gold Blue'yu tek olarak önerir Bülten abim size. dört yüz altmış puan. Rakipleri bir, iki, üç, beş şeklinde sıraladık arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. İyi günler.